Fen Hocam kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Batman Ölçme Değerlendirme Merkezi'nce hazırlanmış 4. ünite çalışma fasikülünden asit ve bazlarla ilgili test sorularının çözümlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda konu anlatımını detaylı bir şekilde yapmış, örnek sorularda çözüm yapmıştık. Sevgili arkadaşlar, sizler için çalışmaya ve öğretmeye devam ediyoruz. Sizler de yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın ve daha çok kitleye ulaşabilmemiz için arkadaşlarımıza kanalımızdan söz edin. Evet arkadaşlar, hazırsanız soru çözümlerimize başlıyoruz. Sevgili öğrencilerim, 4. fasikülün asit ve bazlarla ilgili soruları 53. sorudan başlıyor. Maddenin asit mi baz mı olduğunu pH cetveline bakarak tespit edebiliriz. Biliyorsunuz konu anlatımı içerisinde bunu size anlatmıştık. Fen Bilimleri kitabındaki asit ve bazların pH cetvelini inceleyen Damla eve gelince evdeki birçok maddeyi gruplamak istemiştir. Tabloda aşağıdaki değişikliklerden hangisini yaparsa tablonun tamamen doğru olmasını sağlayabilir. Demek ki tabloda hatalar yapmışlar sevgili arkadaşlar. Şimdi burada en önemli kısım şu. 7 numaralı nötr olan maddenin sağ ve soluna göre hareket ediyoruz. Biliyorsunuz bu bölgemiz asit, bu taraf ise baz olmalıydı. Sevgili arkadaşlar, burada verilen tablo doğru. Biz şu öğrencinin yapmış olduğu listenin doğru olup olmadığına bakacağız. Sütü asitler listesine koymuş ki bakın nerede? 7'nin altında. Evet, bu bilgi doğru. Limonu zaten biliyoruz, ekşi doğru. Mide ilacına bakıyorum arkadaşlar. Mide ilacımız 10 numaralı bir maddemiz ve baz olacaktı. Demek ki burada bir hata var. Mide ilacı cevaplarından bir tanesi. Akü sıvısı bakın en kuvvetlilerinden. Evet. Kan. Kana bakıyorum hemen. Kan nerede? Evet, kan da 8 olan bölgede arkadaşlar. Demek ki bunda da bir hata yapmış. Ve kahveye bakıyoruz. Kahve nerede arkadaşlar? Evet, 5 numara asit. Bu bilgi de doğru. Amonyak. Bakın amonyak nerede? 11 numarayla baz. Doğru. Sabun doğru. 12 numara. Ve sirke arkadaşlar. Sirkemiz bir asittir. Bakın asit bölgesinde 3 numaradaydı. Yanlış yere yazmış. Karbonat. Bakın karbonat 9. Bu bilgi doğru. Çamaşır suyumuzda 13 numara doğru. O zaman benim cevabımda mide ilacı, sirke ve kan olacak. Buna uygun seçeneğimiz D şıkkında var. D şıkkındaki değişikliği yaparsa tablosu doğru olmuş olacak. Evet, 54 numaralı soruyu daha yakından görmek için şöyle bir küçültme yapalım sevgili arkadaşlar. Evet, bir maddeyi başka bir maddeden ayırt etmemizi sağlayan maddelere ayraç denir biliyorsunuz. Bunu da konu anlatım içerisinde yapmıştık. Şimdi bize burada doğru bir bilgi verilmiş. Ayraçların asit ve bazlarla nasıl davrandığıyla ilgili 3 farklı maddeyi asit ya da baz olarak ayırt edecekmişiz arkadaşlar. Kesin asit baz var, başka bir madde yok. O zaman mavi turnusol kağıdını birinci kap içerisine batıracağız ve renk değişmeyecek. O zaman mavi batırıldığında renk değiştirmiyorsa kesinlikle bu maddemiz baz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim.
Evet, fenolftalein damlattığı ikinci kapta renk değişimi olmadı. Bakın, renk değişimi olmayan maddemiz asit arkadaşlar fenolftaleinle. Demek ki burada bir asitten bahsediyorum. Metil oranjla ilgili olarak da üçüncü kapta kırmızı renk. Kırmızı neymiş arkadaşlar metil oranjda? Asitmiş. Demek ki bu da asit. O zaman biz baz, asit, asit bilgisini arıyoruz. O zaman A'yı eledik ve C'yi eledik. Bazla başlamam lazım. İkinci kapta asitle devam edeceğim. Her ikisi de asit bakın. Ve üçüncü kapta yine asit olacak. Dikkat ederseniz elimde kalan şıklardan D'de baz bilgisi var. Bu şık yanlış. Verilen örneklerde doğru. Sabun bir baz, aspirin bir asit ve kola da bir asittir. Cevabımız da B olarak bulmamız gerekiyordu. Geçtik bir sonraki sorumuza. Evet sevgili arkadaşlar, biraz büyütelim yine sorularımızı. 55. sorumuzda suda iyonlaşınca hidrojen iyonu verebilen maddeleri tarayalım, boyayalım demiş. Hidrojen iyonu verebilen maddeler asitti biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Asitleri tarayın demiş ve tartarik asit vardı. Üzümü tarayacağız. Birinci karemiz taranmış olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bir tane şık eledik. Arap sabunu ve şampuan birer temizlik maddesidir ve baz karakterlidir. O zaman buralarda bir tarama yapmayacağız. Boş kalacak sevgili arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu bilgiyle A ve D'yi de elemiş olduk. Boş olan C şıkkımız var. O zaman çikolata biliyorsunuz bitter çikolata kastedilir. Tadı acıdır ve baz karakterlidir. Çilekte folik asit, limonda sitrik asit var. Cevabımız C seçeneğinde verilmiş oluyor. Bunlarla ilgili ne kadar çok soru çözerseniz bu bilgi soruları pekişmiş olacak sevgili arkadaşlar. 56. sorumuza geldik. 56. sorumuzda yine bir ayraç sorusu var. Kırmızı lahana suyumuz bir doğal ayraçtır arkadaşlar. Kırmızı lahana suyunun asit ve bazları ayırt eder. Ve normal kırmızı lahana suyunun renginin mor olduğunu söylüyor bize. Asitlerle yüksek olması, asitin yüksek olması rengi kırmızıya dönüştürür diyor. Bazılarda ise renk mordan maviye, daha da artarsa yeşile doğru dönermiş. Buna göre asit ve bazla ilgili yapılan bir deney veriliyor çeşitli maddelerle ilgili ve biz yanlış arıyoruz. Evet, kırmızı lahana limon suyu kırmızı, demek ki asitle etkileşmiş. Bunu anlıyoruz arkadaşlar. Kırmızı lahana sıvı sabun mavi olmuş bakın. Maviye dönüşmesi baz olduğunu bize söylüyordu. Ama çok kuvvetli olmadığını da söylüyor. Sirke ile yine kırmızı, yine bir asitle etkileşmiş. Ve lahana amonyak yeşil, demek ki kuvvetli bir Bazla etkileşmiş. Bu bilgileri bu şekilde yazdıktan sonra limon suyunun asit özellikli olduğunu, tadının ekşi olduğunu. Evet, bu bilgimiz doğru arkadaşlar. Cevabımız A değil. Sıvı sabun bazik özelliklidir. Doğru. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Doğru arkadaşlar. Bazılarında asitlerinde sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Amonyak kuvvetli asitik özelliktedir. Doğru. Bakın. Ha pardon. Arkadaşlar dikkat. Ben de yanıldım bir an. Kuvvetli bazik olacaktı. Yakıcı parçacı özellik asitlere ait ama baz olduğu için bu bilgi yanlış. Cevabımız da C'de. Sirke asit özelliklidir. Doğru. Metal ve mermerlere etki eder. Doğru arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı oluyor bu soruda. Geçtim 57 numaralı sorumuza. Asit veya baz olduğu bilinmeyen bir A maddesi bazı özellikleri aşağıdaki gibidir. Tadı ekşidir. Asit. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Asit baz ama zaten biz şurada cevabı verdik. Sulu çözeltisi H artı iyonu asit. Evet, kesinlikle bu maddemiz asit arkadaşlar. Yanlış bilgi arıyorum. pH'ı 4 olabilir. Olabilir. Kırmızı turnusol kağıdında renk değişimi oluşturmaz. Doğru. Zaten kırmızıymış renk. Metal maddelere tepkime girip aşındırma yapar. Doğru. Sulu çözeltisi ele kayganlık hissi verir. Bu bir baz tanıma reaksiyonudur. Asitlerde olmaz. Cevabımız D şıkkında verilmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, geçelim bir başka sorumuza. 58. sorumuzda turnusol kağıdının asit ve bazların belirlenmesinde kullanılan bir belirteç olduğunu bilen öğrenci turnusol kağıdını maddelerin içerisine daldırıp bir süre bekletiyor ve renk değişimlerini yazıyor. Limon suyu kullanılan maviymiş, bakın kırmızıya çevirmiş. Zaten asit olduğunu biliyorduk, teyit etmiş. Çamaşır suyu mavi mavi renk değiştirmemiş diyor. Bu bilgide baz olduğunu, tuz ruhunun kırmızı olanı değiştirmediğini, dolayısıyla asit olduğunu, sıvı sabunun kırmızıyı maviye çevirdiğini ve baz olduğunu ifade edeceğiz. Tabloya göre doğru bilgiyi arıyormuşum. Limon suyu turnusol kağıdını maviden kırmızıya dönüştürdüğünden asit özellikleri. Bu bilgi doğru arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Çamaşır suyu turnusol kağıdında renk değişimi göstermeden nötrdür. Yanlış arkadaşlar. Çamaşır suyu maviyi değiştirmemiştir. Bazlar maviyi değiştirmez zaten. Bu bilgi yanlış. Tuz ruhu kırmızı turnusol kağıdında renk değişimi göstermeden baziktir demiş. Zaten tuz ruhumuz asit ve değiştirmemesi de kırmızıyı değiştirmiyor. Bu bilgi de yanlış. Bunu da eledim sevgili arkadaşlar. Ve sıvı sabun kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürülen asit değil, ne olacaktı? Baz olacaktı. Bunu da eledik. Doğru cevabımız zaten en başta da yakalamıştık. A şıkkında verilmiş oluyordu. Geçtim 59. sorumuza sevgili arkadaşlar.
59. sorumuzda bizden aşağıdaki bilgilere dikkat ederek öğrencinin asitlere ait özellikli olanları, bakın asitleri seçecekmişim. Tadları ekşidir. Bu kesinlikle seçilecek arkadaşlar. 1 ile başlayacağım. Bu ikisini eledik. Sonra dikkat ederseniz ikinci soru zaten işaret cevabı verecek bana. Tadları acıdır. Bunu eledik arkadaşlar. Zaten ekşiyi seçtikten sonra acıyı elemiş olacaksınız. Ali'yi de eledim. Cevabım 1, 6, 7, 8. Bakıyorum 6 numaraya. 6 numarada ne yazıyor arkadaşlar? Mavi turnusol kırmızıya çevir. Evet, asitlere ait bir özellik. 7. Elma, üzüm, çilek. Evet, folik asit, malik asit anlatırken söylemiştik. 0-7 aralığında pH. Bu bilgi de doğru. Cevabım Veli ve 5 olacak. Kolay bir soru. Evet, 60. sorumuza şöyle baktığımızda görsel olarak güzel bir soru. Renk körlüğü bir canlının görme merkezindeki özel bir pigment molekülünün bulunmaması ve az bulunmasından kaynaklanan bir problem arkadaşlar ve renkleri ayırt edemiyor. Kısmi renk körlüğünde kırmızı ve yeşil renkler gri olarak görünür diyor. Kalıtsal bir hastalıktır. Peki, renk körü olan Ahmet. Ahmet'imiz renk körü. Limon suyunun asit, bebek şampuanının baz olduğunu bilmektedir. Ancak bilmediği diğer asit ve baz içeriklerinin tespitinde zorluk yaşamaktadır. Evet, normal görüşte hepsi görünüyor. Bakın, yeşil renk körü olanlar yeşili gri olarak görüyor ve kırmızı renk körü olanlar da kırmızıyı gri olarak görüyor. Diğer renkleri ayırt edebiliyor. Tabloya göre renk körü olan Ahmet, renk körlüğünün Ahmet'e engel olmaması için hangi belirteçleri kullanmalıdır? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz turnusol boyası kırmızı ve mavi olacak. Şimdi kırmızıyı fark edemiyor dikkat ettiğiniz gibi. Gri olarak görmüş ama sonuçta maviyi ayırt ettiğine göre diğer rengin kırmızı olacağını net bir şekilde bilecek, turnusolu kullanabiliriz. Metil oranjda ise iki rengimiz vardı. Yine kırmızı ve sarı. Kırmızıda yine bir gri renk oluşumu var ama diğer renk sarı olduğu için sarının baz olduğunu gri olarak gördüğünde asit olduğunu söyleyecek. O zaman metil oranjda kullanabilir. Ama kırmızı lahana suyunda her iki rengi de gri olarak gördüğüne göre bu renklerin hangisinin asit hangisinin baza gideceğini bilemez. Dolayısıyla kırmızı lahana suyunu kullanamayız. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Güzel hazırlanmış bir soruydu bu. Evet sevgili arkadaşlarım, bundan sonraki soru ısı ve sıcaklık konusuyla ilişkili olduğu için o soruları da ısı ve sıcaklık konusu anlatımından sonra yapmayı planlıyoruz. Evet, bugünkü soru çözümlerimizi burada noktalıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Faydalı olmasını diliyorum.